Herkese merhaba, Derin Dosyalar kanalına hoş geldiniz. Düşünsenize, sabah evinden çıkıyorsun, markete gidiyorsun ama kasada senden farklı bir para birimi istiyorlar. Çünkü sen, aynı anda iki ülkenin vatandaşısın. Bugün, sınırların anlamsızlaştığı, tek bir sokakla iki farklı dünyayı ayıran şehirleri keşfedeceğiz. İşte karşında dünyanın en ilginç 10 bileşik şehri. 10 numara, Baarle, Belçika-Hollanda sınırı. Bu şehir, sınır karmaşasının resmen sanat haline geldiği bir yer. Baarle'nin içinde 22 Belçika, 8 Hollanda yerleşimi var. Öyle ki bir evin mutfağı Hollanda'da, salonu Belçika'da kalabiliyor. Hangi ülkenin yasaları geçerli, o an hangi odadaysan ona bağlı. 9 numara, Derby Line, ABD-Kanada sınırı. Bu şehirde bir kütüphane var ki, sınırı tam ortasından kesiyor. Bir tarafı Amerika, diğer tarafı Kanada. İnsanlar aynı binanın içinde ama farklı ülkelerde kitap okuyor. Üstelik içeride sınır polisi yok, sadece bir çizgi var. 8 numara, Görlitz Zgorzelec, Almanya-Polonya sınırı. İkinci Dünya Savaşı sonrası bir şehir ikiye bölündü. Köprünün bir yanında Almanya, diğer yanında Polonya. Ama bugün halk birlikte yaşıyor, birlikte çalışıyor. Kimlik kontrolü yok, sadece kültürel geçiş var. 7 numara, Stansted, Kanada ve ABD sınırı. Burada yollar bile iki ülke arasında paylaşılıyor. Aynı cadde üzerinde yürürken, ülke değiştiriyorsunuz, tabelası görmek mümkün. Ve bu şehirde doğan bazı çocuklar, iki ülkenin pasaportuna da sahip oluyor. 6 numara, Al Buraimi ve Al Ain. Bir tarafında geleneksel Umman kültürü, diğer tarafında modern gökdelenlerle Birleşik Arap Emirlikleri. Gün içinde alışverişe giderken pasaport gerekebiliyor, akşam yemeğine giderken ise değil. Çölün ortasında iki ülkenin iç içe geçmiş modern masalı. 5 numara, Cieszyn ve Ceskitesin, Polonya ve Çekya sınırı. Aynı nehrin iki kıyısında iki şehir ama aslında bir bütün. Halk, günlük işlerini nehrin iki tarafı arasında geçiriyor. Noel pazarı zamanı, iki ülkenin müzikleri birbirine karışıyor. 4 numara, Tijuana ve San Diego, Meksika-ABD sınırı. İki farklı dünya, tek bir sınır. Bir tarafında Latin Amerika'nın renkli enerjisi, diğerinde Amerikan düzeni. Farklı diller, farklı yasalar ama aynı güneşin altında tek şehir hissi. 3 numara, Point Roberts. Bu küçük kasaba aslında ABD'ye ait ama sadece Kanada üzerinden ulaşılabiliyor. Yani kendi ülkenize gitmek için başka bir ülkeye giriş yapmak zorundasınız. Halk buna, coğrafi şaka, diyor. 2 numara, Naco, Meksika-ABD sınırı. Sınır duvarının iki tarafında aynı soyadı taşıyan aileler yaşıyor. Her yıl iki ülke arasındaki sınır voleybolu turnuvası, NDA duvarın iki tarafından top atıyorlar.
Gerçek bir dostluk sembolü. 1 numara, Gornja Radgona ve Bad Radkersburg. Slovenya-Avusturya sınırı. Soğuk Savaş zamanında birbirine yasaklıydılar. Ama bugün köprüler yeniden birleşti. Aynı festivaller, aynı şarkılar, aynı sokaklar. Sadece tabelalar farklı. İnsanlar diyor ki, sınırlar haritada, kalpte değil. Sınırlar haritalarda çizilir ama insanlar, şehirler ve hikayeler o çizgilerin ötesinde yaşar. Peki sen, bir gün iki ülkede yaşamak ister miydin? Yorumlarda buluşalım. Kanalım yeni olduğundan beğenip yorum yapmayı ve takip edip beni desteklemeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.